Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yani Critical Ops oynuyoruz. Bu E de iyice bağımlı olmaya başladı yine. Critical Ops oynuyoruz. Biliyorum ki bunun ikinci bölümü gelecek demiştim. Geldi. Neden? Çok izlendi. Tabi. Oyun videosu normalde bende izlenmiyor. Evet. İzlenmiyor ama o yüzden de biraz izlenmesine de bakmıyorum aslında. Normalde de bakmıyorum zaten de. Yani işte çekeyim dedim. Hem bu aralar biliyorsunuz yoğunum. Neden? İşte dün anlattım. Dünkü videomu izlerseniz öğrenebilirsiniz neden yoğun oldum arkadaşlar. Bu arada burada ben bayağı bir gelişmek istiyorum da şunları nasıl alacağız? Bunları hackingle mi alacağız? Hacking'i var mı bunun arkadaşlar? Bilen varsa söylesin. Hack yapalım yani. Evet, hacker olalım. Şimdi Unlimited tamam. Grafiklere bakalım. Ultra tamam. Bunlar böyle kalsın ve play diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Ulan <laughs> arkadaşlar demeyeceğim bir de. Türklerin yeri. Evet, Türklerin yerine girmek gerek arkadaşlar. Neden? Çünkü orası bir Türklerin yeridir. Bu sefer arkadaşlar adam gibi oynayacağım. Adam gibi oynayacağım. Hepsini amına koyacağım. Tabi. Bakalım koyabileceğiz mi? İnşallah koyarız yani. A noktasından B noktasına giden bir otobüs. Ananı amını küfür ettirtme. İşte yani böyle arada bir sıkıntılar oluyor. Türk sen gel. Tabi geleceğim kardeşim. Da niye attı beni? Hem madem alıyorsun içeri, hem niye atıyorsun beni? Herhalde şuraya bastım. Counter terörist olalım ki terörist olmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ezikler burada. Bunların hepsini teker teker. Sesini kısayım azıcık. Geçenki bölümde bayağı bir ses çıkmış arkadaşlar. Yani kendi sesimi zor duydum. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada intro yapacak kanal varsa, yani intro şöyle sağlam bir intro, bir de banner, bir de profil resmi, ona her türlü server konusu veya telefonla ilgili her türlü konuda yardım edebilirim. Yani onun için bana yapması yeterli, güzel olsun tabii ki de, güzel olmadan kullanamam. Banner bir de profil resmi, biliyorsunuz ki profil resmini başkasından almışlar. Yani template mi ne öyle bir şeymiş. Yani onun için ben kendime özel bir profil resmimin olmasını istiyorum. Neden böyle artık büyük bir kanal olmaya başladık. Biz yavaş yavaş gelişen bir aile olmaya başladık arkadaşlar. 623 abone olduk. Evet. Her bir abone benim için değerlidir. Bir kişi çıksa abonelikten üzülürüm. Onu geri kazanmaya çalışırım ama tam nasıl geri kazanacağım? Bir kere o benden nefret etmiştir. Onun için artık yoluma bakarım ben. Şimdi arkadaşlar bunun başlamasını bekliyoruz. Bomba koydu adam. Nerede bu? Yani onun için intro yapacak veya tasarımcı aranır. Aranır derken aranmaz. Ama şey yani yapacak biri aranır işte ya. <laughs> Aranır deyince biraz saçma geldi bana. Yani Google'da aratacağım gibi aynı.
Bakayım. Ya oğlum bitiremediniz bir oyunu ya. Heh. Şimdi arkadaşlar beni iyi izleyin bakın. Ağızlarını burnlarını patlatacağım onları. Şöyle bir asult alalım. Anam. Şunu, nerede şu? Heh, şunu alacağım. Evet. Bir de şöyle arkadaşlar geri çık. Gir. Heh, gir gir. Buradan. Carol ve Helmet da alalım arkadaşlar. Ananı satayım ben seni. Ne yaptın lan? Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Ya oğlum gımıldasana ya. Salak geri zekalı seni. Önden yürü. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Şunları şöyle pusalım bir güzel. Normal. Oha. Buradan terörist geliyor. Hii, bum edecek. Bum edecek. Kaç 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 kaçıyorum ben. Aha burada. Ta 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 ton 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 ton. Ton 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 ton. Ton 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 ton. Aa, öldürdüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağzını burnunu kırdım. Yani artık demek istediğim pro yum diyecektim, pro değilim. Öbürsünü öldüreceğiz. Abi çok uzun sürüyor bir oyun ya. Disconnect for the high ping. Yani diyor ki bize burada. Çok pingi varmış. Ping ne demek arkadaşlar? Doping. Evet, dopingin pinginden geliyor. Çok güzel bir espriydi. Yani şöyle doping kısacası doping, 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 ing, ing, dop, ping. Evet, doping. Enes 67. Arkadaşlar bununla yani böyle klan kurabiliyoruz mu yani? Kurabiliyoruz tabii ki de. Kuramıyoruz. Ne saçma saçma konuşuyorum ben. Neyse. Şunu ölmesini bekliyorum ama ölmüyor. Ha, bunda işte Counter'ın da böyle bir huyu var. Aslında YouTube videoları çekmek için şöyle özel bir oda oluşturma olsa böyle kısa sürse o yani. Böyle bir iki dakikada hemen ölseler adamlar. Ana mavi mavi şey çıkıyor. Aa, çok şaşırdım maşallah, çok şaşırdım. Ama kesinlikle şu mavi şeyi yapmak için o kadar uğraştıklarını tahmin edemiyorum. Yani en azından bir 10-15 kod vardır yani. 10-15 sayfacık. Geldi geldi geldi, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şuraya girelim arkadaşlar. Şuradan bir gelirse var. Dopinglerim onu. Doping yaparım onu orada. Ağzına burnuna kırarım. Çıkma. Kesinlikle çıkma dışarıya ya. Çıkma. Ömer Şerif mi? Ertem. Bak kardeşim. Kardeşim bak, beni adama deli etme. Korkularını çok zor amına. Koy. Evet şurada. Aha. Aha adama bak. Adama bak sen nasıl vuruyor oradan. Ta oradan oraya vuruyor. Şuradan gideceğim ya. Gel kardeşim buraya otur bakayım. Otur. Otur, kafanı siktim delisi. Otur şuraya. Ana. Ya abi tipleri çok komik değil mi? Bırakın be. Annem çağırıyor. Eyvah. Şuradan gidelim bakalım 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 bakalım.
Evet, öldüreceğim. Zaten yendik. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ben bu oyunda. Hiçbir şey anlamadım. Bir daha oynayacağım. Şuna bak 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 bak. <laughs> Şuradan girelim bir daha. Gidelim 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 gidelim. Hop. Kan bombayı nasıl koyacağız? Silah nasıl taşırdık? Ha böyle. Gelin lan, bıçakla gidiyorum ben. Adam olun. Artistliğiniz kime lan? Şöyle. Ama bilgisayar olsa daha iyi oynarım elbette. Çünkü ben Wolf Team delisiydim. Wolf Team oynayan. Kimsiniz lan siz artistler? Buradan bana mı artist istasyonu? Aha orada orada orada. Orada gördünüz mü? O başkaymış. O resimmiş. Ananı satayım. Aklım çıktı lan. Korku oyunu gibi. İbine seni. Şuna bak şuna. Terörist işte, böyle teröristler var aramızda geziyorlar. Pis terörist. Şunu yazmadan gidemeyeceğim. Ya bir de hala terörist olan var bu oyunda ama oyun sonuçta yani sıkıntı değil, problem değil de hiç terörist olasım gelmiyor benim oyunda olsa. Yani teröristler maldır aga, kısacası maldır. Beyinlerini kullanamaz. Geri zekalıların önde gidenidir arkadaşlar. Şimdi bekle. Enes kanka diyor lan. Oha. Efendim sen kimsin? Dur bakayım. Dur lan. Ne diyor? Terörünü lanetliyoruz diyor. Tamam, takip ederim ben seni. TGB4FV. Aha, silah nasıl alacağım? Heh. Şöyle bir P90 alayım. Gear'dan şundan alayım. Bir de şunlardan, şunlardan, şunlardan alayım. Şöyle bir çıkayım. Zengin olduk arkadaşlar. Evet, hangisi sen? Sen hangisisin de seni takip edeyim. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum. Onu takip edersem ben öleceğim. Onu ararsam eğer. Evet, biri geliyor oradan, biri geliyor, biri geliyor. Bombayı atıyorum. Bombayı atıyorum. Aman okudum, kendi yerime attım. Ya böyle salaklık olmaz ya. Düşüyorsun, düşüyorsun. Hop. Düşüyorsun. Evet. Bakma o tarafa. Düş. Oo, adamların gözü kör oldu. Za kazandık, kazandık. Hey yok. Güneşe bakın arkadaşlar. Evet. Demeyeceğim. Daha bir elde atalım. Çünkü neden ölmedik? Öldükten sonra atalım. Ama bu sefer yeneceğim. Bu sefer üstlerine gideceğim ama arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam.
Şuradan bir atarım bombayı, yardırırım. Oh. Oradan bir attık mı tamamdır. Onların hepsini amına koru sopa. Aslında şunları atsam kendi takım arkadaşlarımı öldürebilir miyim? Deneyeceğim. Geberin lan. Geberin lan. <laughs> Anam benim de gözüm kör oldu. Ya böyle oyunlarda ibnelik oluyor. Aha, teröriste bak sen. <gasps> Geldi ya lan. Bizi ele geçirecek. Takla King diyor lan. Taklacılar da burayı basmış. Can't terrorist win. Evet. Arkadaşlar yani biliyorsunuz beceriksiz ben. Yine yenildik. Oyunda yenildik. Bugünlük video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Pardon, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neden? Abone olup like atarsanız Skywars plugin'i 750 abone de gelebilir.